Dünya Gazetesi'nde günün önemli gelişmelerini sizler için derledik. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, işsizlik ve cari açık verilerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan Şimşek, işsizlik rakamları ile ilgili işsizlik oranı Haziran'da yüzde dokuz nokta ikiye yükseldi. Ancak bu yıl O V P'den daha düşük ve tek haneli işsizlik oranını öngörüyoruz ifadelerini kullandı. Şimşek, cari açık verilerine ilişkinse ikinci çeyrekte yıllık cari açığın milli gelire oranının yaklaşık yüzde iki nokta ikiye, üçüncü çeyrekte ise yüzde ikinin altına gerilemesini bekliyoruz dedi. Merkez Bankası Haziran ayına ilişkin cari işlemler rakamlarını açıkladı. Buna göre cari işlemler hesabı Haziran'da dört yüz yedi milyon dolar fazla vardı. Böylece Eylül iki bin yirmi üçten bu yana cari dengede ilk kez fazla verildi. Yıllıklandırılmış cari açıksa yirmi dört nokta sekiz milyar dolar oldu. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise dört buçuk milyar dolar fazla verdi. Dış açık nasıl daraldı? Değerli T L ve zayıf ihracat ortamında dış açığın nasıl daraldıysa dikkat çeken bir konu. İktisatçı Profesör Doktor Hakan Kara bunun üç temel nedeni olduğunu ifade etti. Eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Kara, X hesabında yaptığı paylaşımda söz konusu üç nedeni şöyle sıraladı. Para politikasının normalleşmesiyle altın ithalatı azaldı, dünya enerji fiyatları düştü, sıkılaştırıcı politikalarla talep kısılıyor, büyüme yavaşlıyor dedi. Olası büyük İstanbul depremine ilişkin yer bilimcilerden peşi sıra uyarılar gelmeye devam ediyor. Deprem uzmanları megakentte yedi ve üzeri büyüklüğünde deprem beklerken İstanbul'un güvenli ve riskli ilçeleri de merak ediliyor. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür Marmara fayını işaret ederek deprem üretme periyodunun dolduğuna işaret etti. Söz konusu fay hattının kırılması gerektiğini belirten Görür, İstanbul'u depreme hazırlama çağrısında bulundu. Geçmişteki depremleri hatırlatarak fay hatlarına dikkat çeken Görür, fayın deprem üretme, tekerrür etme zamanı da dolmuş. Muhakkak kırılması gerekir. Bu durumda İstanbul'u depreme hazırlamak lazım uyarısında bulundu. Uluslararası Yatırımcılar Derneği'nin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın on üç Ağustos iki bin yirmi dörtte paylaştığı ödemeler dengesi istatistiklerinden derleyerek hazırladığı rakamlarla Uluslararası Doğrudan Yatırımlar Bülteni'ne göre iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında dört milyar altı yüz doksan iki milyon dolarlık uluslararası doğrudan yatırım girişi gerçekleşti. Güncel istatistikle beraber yılın ilk altı ayında iki bin yirmi üçün aynı dönemine kıyasla yüzde beşlik düşüş kaydedildi. Türkiye genelinde konut satışları Temmuz ayından bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on altı artarak yüz yirmi yedi bin seksen sekiz oldu. Bu artışla birlikte ilk yedi ay toplamındaki konut satış adeti geçen yılı yakaladı ve altı yüz yetmiş iki bin yüz altmış iki adet olarak gerçekleşti. Sektör oyuncuları bu artışın bekleyen talebin harekete geçtiğini gösterdiğini kaydederek bu artış yakın gelecekte faiz indirimi gibi sebeplerle artacak olan ev fiyatları öncesi hamlesi şeklinde değerlendirildi. Yükseköğretim Kurumu Başkanı Erol Özvar, Y K S sonuçlarının açıklanmasının ardından sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Özvar, devlet üniversitelerindeki toplam kontenjanların yüzde doksan sekizinin, ön lisans kontenjanlarının ise yüzde yüzünün dolduğunu açıkladı. Özvar ayrıca yeni açılan yapay zeka ve bilişim programlarının devlet üniversitelerindeki kontenjanlarının tamamına yerleştiğini ifade etti.
Türkiye ekonomisine yönelik tespit ve değerlendirmeleriyle alanının saygın isimleri arasında yer alan iktisatçı Doktor Mahfi Eğilmez, faiz konusundaki düşüncelerine dair bir yazı kaleme aldı. Doktor Eğilmez, kendi adını taşıyan blogunda yayınladığı yazıya "Faiz konusunda düşüncem değişti mi?" başlığını attı. Sosyal medyada yer alan son yorumlardan anladığım kadarıyla birçok kişi iki cümlelik bir yorumun ilk cümlesini okuyor, ikinciyi okumuyor ya da ilk cümleye takılıp ikinciyi hafızasından siliyor. Mesela faizin artırılması şarttır. Ama yanında mutlaka yapısal reformlar da yapılmalı. Yoksa faiz artışı işe yaramaz diye yazıyorum. Sonra yapısal reformlar yapılmadan gerçekleştirilen faiz artışı işe yaramayıp da bu durumu eleştirdiğimde bazı arkadaşlar diyor ki hani faiz artırılınca her şey iyi olacaktı. Oysa hep söylediğim şey şuydu. Faiz tek başına bir ekonomiyi batırabilir ama tek başına bir ekonomiyi çıkaramaz. Yanında mutlaka yapısal reformlar da yapılmalı. Bunu yazınca bu kez yapısal reformların ne olduğunu soranlar çıkıyor. Onlara da tek tek yanıt vermekten sıkıldığım için Yapısal Reformlar ve Türkiye başlıklı bir kitap yazdım. Türkiye gerçekten ilginç bir ülke. Tam anlamıyla bir sosyal laboratuvar. Her gün bir başka tarafa savruluyor insan. Her gün şaşıracak bir olay çıkıyor karşınıza. Bazen artık şaşırmaktan yorulduğumuzda kanıksamış bir tavırla bunu yaşamıştık deyip geçiyoruz. Benzer bir durum mesela Finlandiya'da ya da Danimarka'da yaşansa bilim insanları haftalarca üzerinde çalışıp çözümlemeye çalışırlar. Düne kadar haram saydığı faizi tek başına ekonomiyi kurtaracak bir mucize gibi gören insanların varlığı mesela çok tipik bir örnek dedi. Britanya merkezli banka H S B C, Türk lirasının A B D doları karşısındaki performansına ilişkin rapor yayınladı. Banka iki bin yirmi dört yıl sonunda A B D dolarının otuz altı, Euro kurunun ise otuz yedi nokta sekiz olacağını tahmin etti. Banka yayınladığı raporda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini iki bin yirmi beşin ilk çeyrekte yapacağını öngördü. Yıl sonunda faizin yüzde elli olacağını tahmin eden H S B C, iki bin yirmi beş ilk çeyrekte faizin yüzde kırk beş, ikinci çeyrekte ise yüzde kırk olması bekleniyor dedi.